Karnabaharlı muhteşem bir lezzetli makarna yapacağız.
Ya.
500 gram karnabahar, 150 gram kaşar peyniri, 1 tutam maydanoz, 2 diş sarımsak, 1 paket krema, 1 çay bardağı zeytinyağı, tuz, karabiber, toz kırmızı biber, yarım pakette makarna. Makarnayı önden haşladık. Kremayı birazdan devreye sokacağız. Daha önce böyle bir makarna yemedim.
Ne kadar pişiriyoruz bunu? Öğlene kadar mı yoksa böyle?
Yo yo, biraz al dente yapacağım ben bunu.
Al dente yapacaksın. Allah'ın terimleri bak sen. Al denteleri de biliyor.
Herhalde ben eğitmen şefim.
Gerçekten mi?
Tabii canım. Ders veriyorum.
Sırf böyle şey şov olsun diye yapmıyor musun?
Hayır canım, ben eğitmen şefim.
<laughs> Bak nasıl gidiyor. <laughs>
Yani.
Çok olsun diye yapmıyor mu
Ne
Yok, bildiğini
diyorlar.
bileyim.
biliyor da takılıyor.
Ha, bilmiyor muydun gerçekten?
Siz televizyon programları sunucuları olarak, yapımcıları olarak ne bileyim böyle çok güven olmuyor size.
Yo, ben şeflikten geliyorum.
Yani. Kitabı,
Üniversitelerde ders veriyorum.
Eğitimini almış.
doğru kız, senin kitabın vardı değil mi?
De bir de hani yapamazdım var.
Doğru bak, kitabın vardı.
İkincisi geliyor şimdi. Bir kitap geliyor, aman aman ya Rabbim. Şimdi karnabaharın çok güzel yararları varmış. Kan şekerini dengeliyormuş. Zihni dinlendiriyor. Kemikleri güçlendiriyor.
Bak sen.
Enfeksiyonlara karşı da bağışıklık sistemimizi koruyor ve sağlıklı hale getiriyor bizi. Nasıl?
Gayet iyi.
Seviyor musun karnabahar?
Çok severim, çok tüketirim.
Muhteşemsin. O zaman atıyoruz hocam. Şöyle karıştırıyoruz.
<laughs> Dur. Bu biberi çok fazla koymuşlar. Az öncekini yaktık.
Bunun üstüne şimdi krema dökeceğiz ya, koyalım. Bu bol baharatlı güzel oluyor. Şimdi birazcık birkaç diş sarımsak istiyorum.
Hemen
Pardon, sarımsak dedim Serpil'cim.
vereceğim.
Tereyağı istiyorum.
Hemen onu da vereceğim.
Evet, sarımsağımızı atıyoruz şu an.
At bakayım. Sarımsak tüketin özellikle bu kış ayında bu kadar salgının ve bu kadar virüsün ki daha yeni virüsler çıkacak.
Wow. Yani arkadaşlarımla yan yana gelmesinler.
Ne yazık ki yeni virüsler de daha çıkacak. O yüzden metabolizmanız, bağışıklığınız çok kuvvetli olması lazım değerli izleyicilerimiz.
Çıkacak mı? Allah vermesin.
Haliyle bol bol sarımsak tüketin. Günde 2 diş iş görür.
Kokar biraz ama.
Yok, kokmaması için şey yapıyorsun onu. Ne yapıyordum? Bir şey yapıyordum. Benim babamın çok enteresan öyle sarımsak karışımları var. Ondan öğrenirim ben. Hiç kokmuyor. Gün içinde de kokmuyor.
Hı.
Tereyağı getirdi çok şükür Serpil.
Mis.
Wow. Şimdi efendim burada karnabaharımızı birazcık soteleyeceğiz ama tam pişirmeyeceğiz. Böyle dişe gelecek kıvamda olacak. Makarnamızı önden haşlamıştık. Şimdi üzerine şöyle, evet siz dökün isterseniz kamera, evet şöyle görsün.
Krema mı bu? Lütfen buyurun. Oh.
Kremayı biliyorsunuz pişirmememiz gerekiyor ki kesilmesin. Evet, onu bir sıyırayım ben hocam. Ziyan etmeyelim.
Orada arkada küçük kaşığım da var benim.
Sonrasında diyorsun nereden nereye?
Aynen öyle.
Aşçılıktan sahnelere yükseliş. Nasıl bir duygu?
Benim hayalim pilot olmaktı bu arada.
Bunu da ekleyelim. Sonra sıcakken şey
Gerçekten
Gerçekten mi?
atarız.
pilot olmaktı. Eğitimlerine bile girmiştim, başlamıştım.
Aa, kıyamam.
İngiltere'deyken eğitim alıyordum.
Kaşarı da koyuyoruz.
Sonra birkaç saatim kalmıştı uçuş eğitimi bitirmeme.
Evet.
Hı hı.
Oh ne güzel.
Bir anda
Değiştirdin mi fikrini?
müziğe başladıktan sonra dedim yok bu iş benim yapmam gereken herhalde iş.
Bir şey söyleyeyim mi? Sen de benim gibi böyle birazcık şeysin ama.
Ama tabii bendeki sıkıntı şu. Yani tek bir yerde kalmayı sevmiyorum.
Hmm.
Sürekli farklı şeyler denemeyi çok seviyorum. Yaratıcı ve hayal gücüm çok kuvvetli olduğu için.
Şu kabımızda karıştıralım.
Hı hı.
Çok özür diliyorum hocam.
Buyurun canım.
Çok özür.
Ne demek?
Şundan Nermin'cim şey yapalım. Makarnamızı ve karnabaharımızı.
Ama birazcık burada ısıtmam gerekecek makarnayı.
Biraz pişsin ama ya.
Hı hı.
Biraz pişsin.
Ha tamam.
Çok çok diri.
Çok diri, evet.
Aynen.
Ama bence iyi oldu.
Şey yok mu? Kapak yok mu? Kapakta biraz koy da biraz buharından şey olsun.
Ben makarnanın da içinde olmasını istiyorum Serpil. Isınması gerekiyor burada. O çok fazla. Yarım paket demiştik.
Yok sana vermeyeceğim hepsini de.
Hı hı. Sevinirim. Yarısını koyalım üstüne çünkü.
Paket yapayım eve götüreyim.
<laughs>
Ama güzel görünüyor. Şimdi bunun içine küçük küçük tavukları böyle doğrayıp attığını düşünsene.
Hı. Oo, çok güzel olur. Ama bir tane şeyle yaptık diye.
Bu yeter bence.
Bunu mu alacağım ben? Tamam.
Tavuk çok, çok güzel yakışıyor şeye. Ne derler?
Oo.
Kremaya.
Şimdi bunu da üzerine koyuyorum ki birazcık sosuyla birlikte peyniri toplaması gerekiyor. Bak. Of. Var ya, çok güzel bir lezzet.
Karnabaharlar zaten tavuk gibi durmuyor mu? Değil mi?
Kesinlikle aynen. İçindeki o baharat, içindeki uzayan güzel kaşar peyniri.
Bir dahaki aklına bulunsun. Böyle bir şey yapacağız ama karnabaharları biraz daha böyle şey.
Serpil iri kesmiş. Evet, ben de biraz daha küçük istemiştim.
Yani küçük doğrarsan. Aynen. Serpil yapıyor öyle şeyler arada. Serpil.
Ama şey ponçik makarnalarımız çok ponçik zaten.
Sunum için Serpil birazcık şey yapmış.
Ah, o da haklı bence. Aynen.
Görüyor musun?
Kaybolur giderdi içinde değil mi makarnaların?
Hı hı.
Yani bir de şey ya, karnabahar hemen.
Ama çok güzel bir sos oldu bu. Bakar mısınız nasıl uzuyor? Kaşarımız da ne kadar güzelmiş. Kimin kaşarı bu?
Evet. Ayşe gönderdi sağ olsun Denizli'den.
Ayşe'nin değil mi?
Hı hı.
Aman aman aman.
Ayşe kim?
Bizim sponsorumuz bizim Ayşe.
Bizim Ayşe mi?
Evet.
<laughs> Alt komşumuz.
Denizli'den Ayşe.
Denizli. Ha, Denizli denen Ayşe.
Çok güzelmiş ama kaşarı bak.
Hı.
Hı.
Bence iyi gibi ama siz bilirsiniz.
İyi.
Gayet iyi bence.
Ver Serpil Hanım sunum tabağımızı.
Geldim.
Biraz şey yapsana, yaksana altına böyle biraz hafif. Aa, kızartacaksın onu biraz.
Yanınca da şey olur.
Hatta şöyle bak, şöyle ezeceğim onu biraz böyle, tamam mı?
Öyle mi hocam?
Düzleteceğim.
Açtım hocam, tamam.
Aç aç.
Seni mi kıracağım?
Ama börek formuna getirdiler.
Aynen, biraz börek formu olsun. Hatta onu böyle alacağım, böyle çevireceğim. Diğer tavayla böyle aynı hamsi buğulama şey gibi.
Ha.
Serpil ayağımın altına bir şey yapışmış aşkım.
Nermin gene pelikan gibi geziyorsun. Dur bakayım.
Bas bakayım.
Ben mesela her şeyi göz kararı yapmayı severim.
Ama
Hiçbir şekilde ölçü kullanmıyorum. Hiçbir şey. Hiçbir yemeğimde ölçü kullanmam.
ben de sevmiyorum ama ekrandayız ya mecbur.
Nefret ederim.
Veriyoruz izleyicimiz.
Hocam işte
Bana onun ölçüsünü bile soruyorlar Yusuf.
Bir programda bir tanesine göz kararı dedim diye bana gülmüşler. Kararı.
<laughs> Evet efendim bak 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 bak.
<laughs> Kararı. Güzel güzel.
ben maydanozlarımızı halledeyim.
Of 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 of. Bak bak bak.
Değil mi? Maydanoz istiyorsun yeşillik. Maydanoz da ne güzel bir şey ya, değil mi?
Aman.
Her şey o kadar güzel yakışıyor ki.
Yusuf bak yanmış.
Maşallah ete koy, sebzeye koy.
Bastırdın ya. Yanmış burası arkadaşçım.
Ya dedim sana biraz kızarıklık olsun üstünde çünkü.
Bak aman muhteşem.
Harbi güzel oldu yalnız.
Tam bu şimdi yemelik. Açsın değil mi Yusuf? Yiyeceğiz sonra.
Yeriz.
Harikasın. Beğendin mi? Doğru söyle hamuru, yağlamayı.
Tüm ekip arkadaşlarla beraber yiyelim.
Olmuş mu?
Olmaz böyle.
Beğendin mi?
Yağlama çok iyi olmuş. Sadece çok <laughs> biber atmışım. Senin yüzünden. Niye koyuyorsun o kadar biber oraya?
Ama benim patron da
Ben bonkör bir insanım. Ben cömert bir adamım.
Bir şey söyleyeyim mi?
Gördüğüm her şeyi atasım geliyor yemeğe şimdi.
Yusuf, makarnadan şu an tatmalısın.
Tabii. Bir şey değil mi? Biraz da patrona şey olsun diye yaptım. Acı seviyor ya.
Bak Yusuf, bayılacaksın o.
Şunu da koyalım şöyle.
Dur şöyle Yusuf'a veriyorum bunu.
Hı.
Daha geliyor.
Ver canım.
Devam edeceğim.
Buyurunuz. Üstüne maydanoz atayım mı?
Teşekkür ederim.
Aa lütfen.
Hiç yok.
Ya bana da bakar mısın Nermin?
Tamam.
Sanki ben yiyeceğim bir tek.
<laughs> Ya lütfen.
Aa, aa lütfen.
Yandı çocuk.
Tuz yok, tuz yok.
Tuzu azmış Nermin.
Yok, tuz yok ya.
Hayır çok güzel.
Çok iyi tuz.
Tamam.
Vallahi güzel.
Ben de tattım.
Ha ben yanlış anladım. Özür dilerim.
Sıcak dedim, sıcak, çok sıcak.
Sıcak dedi çocuk.
Ne yapayım? Sağır duymaz uydurur Nermin.
İyi mi?
Çok iyi.
Alayım ben onu.
Elinize sağlık. Harika.
Buyurun Serpil Hanımcığım. Evet makarnamız da hazır.
Hadi ben gidiyorum. Allah'a ısmarladık.
Vallahi çok güzel oldu. Tam istediğim kıvamda pişmiş. Ve içindeki
Ben senin tariflerini niye seviyorum biliyor musun? Evde yapılacak tarifler. Genelde yemek programlarında, bazı yemek programlarında böyle öyle bir...
abartıyorlar.
Ya babacığım onu nereden bulacağız biz şimdi?
<laughs> Aynen öyle.
Dana T-bone.
Malzemeleri arasak 3 gün sürer. <laughs> Bulamayız abi.
Bulamazsın, doğru. Doğru.
Dana T-bone yapıyorum bugün size.
Yo ben evdeki malzemelerle her bütçeye.
Tabii canım en güzeli. Günlük ne yapabilirsin?
Çünkü yazık günah ya. Ben bir de şey istiyorum. Hani benim mutfağımda pişiyorsa herkesin mutfağında olsun.
Bak sana bir dahakine bir konsept söyleyeyim, onu yap, çok güzel.
Söyle. Tamam. Ya arkadaşım niye benimle uğraşıyorsun? Getir getir kızım, çocuğum susadı.
<laughs> Suyumu alabilir miyim?
Suyunu alabiliriz. Ver bakalım.
Teşekkür ederim. Biz kamera arkasında çok gülüyoruz da o yüzden böyle.
Afiyet bal olsun. Neler yaptık efendim? Çok güzel, en başta zeytinyağlı bir patlıcan yaptık. Közlenmiş patlıcan. Hemen akabinde karnabaharlı harika soslu bir makarna yaptık. Ve hemen ortada Kayseri yağlaması Yusuf'un ellerinden hazırlandı. Ve şurada görmüş olduğunuz domates çorbasını Yusuf Bey yedi ve bayıldı.
Çok iyi. Başta bir şey benzemiyordu ama güzel olmuş. <laughs> Evet.
Ve helva. Helvayı da yedik.
Helvayı da son dakika harbiden yaptın, helal olsun da. Biraz yakmadın mı?
Ben değil, Rabia vurdu.
Rabia yaktın. Her şeyde Rabia'nın başına patlıyor. Garibim ya, kurban olayım.
<laughs> Yakmadım mı diyorsun ben ye.
Yok, güzel güzel tadı, kıvamını çok iyi tutturdun.
Yedik ama güzeldi.
Evet, göz kararı yaptım yani.
Kıvamını tutturmak zordur.
Hemen şipşak. Annem babam usulü. Annem yapardı çok güzel. Güzel oldu ya. Teşekkür ederim geldiğin için.
Ben teşekkür ederim sana.
Birazcık 20 dakika rotarlı girdin ama sıkıntı yok.
Telafi ettim diye düşünüyorum.
Neyin sözünü verdik buradan biz Yüksel Bey'e?
Sana albüm yapıyoruz. <laughs> Şarkı, şaka değil, harbiden şarkı yapacağız onu.
Bir tane şarkı yapacağız, bir tane de klip çekeceğiz.
Abi yap bir tane, ne olacak zaten?
Faysal Bey nerede? Dedi ki klibini ben çekeceğim.
Bir sen kaldın zaten, yap. Hem sen de yap, tam olsun.
Ben yapmayacaktım bak.
<laughs>
Ama beni gaza getirmedin mi Feci?
Yo vallahi aslında yapabilirsin ya. Ya makara ya, ne olacak yap.
Evet. Beğendi ses tonumu, olabilir dedi, yapacağız.
Merak ettim ya nasıl bir şey olacak.
Yapacağız efendim. Eli kulağında. Ondan sonra YouTube'da
Arada böyle ekiple oturup izler dinler dinler güleriz.
en çok tıklanma alacak. Bak gör.
Senin öyle bir enerjin var zaten yani. Böyle senin hani yapacağın her işte böyle başarılı olma gibi bir değişik bir alternatifin var.
Yapacağım onu ben.
Eminim onu da tutturacağına inanıyorum yani. Onu da yaparsın.
Biz aranan yüz olacağız belediyelerin her şeyin.
<laughs> Harbi düşünsene konsere falan gidiyoruz beraber.
Görürsün.
<laughs>
İkinci şifremiz Yusuf efendim.
Yusuf Yusuf Usta. <laughs>
<laughs> İkinci şifremiz Yusuf. Not edin efendim. Ne zaman yapıyoruz? Ne zaman sözü verelim? İşlerin olmadan gidelim.
İşte tamam tamam.
Yapalım.
Bu Aralık'ta yapalım o işi.
Tamam mı? Aralıkta yapıyoruz. Tamam hocam.
Ben sana bir şarkı ayarlayayım bir tane.
Sonra da bizim programımıza geliyor.
Tamam. Sonra şarkı okuyoruz burada.
Kazanan kim hocam? Ayça Güney hanımefendi bizden kahvaltı paketi kazandı.
Ayşe Güney mi? Aa. Benim dayımın kızı, amcamın kızı ya.
Hadi ya, tesadüfe bak.
Kız şaka yapıyor.
<laughs> Takılıyorum ben de.
<laughs> Güzel insan.
Çok teşekkür ederim. İyi ki geldin.
Ben teşekkür ederim. Buradan herkese zamanını ayırıp da bizleri izleyen herkese teşekkür ederiz.
Enerjin, keyifli sohbetin, her şeyin için. Var ol. İyi ki geldin.
Rica ederim.
Efendim ne diyorduk? Evimizden sağlık, sıhhat, bereket, huzur, soframızdan sevdiklerimiz hiçbir zaman eksik olmasın. En kötü gününüz bugünkü kadar renkli ve güzel geçsin. En güzel emanetsiniz Rabbime. İnşallah yarın saatler 13.00'da biz burada Beyaz TV ekranlarında sizleri bekliyor olacağız. Hoşçakalın.